Köpeklerimize kemik aldık. Çeto geldi. Bunları haşlayıp vereceğiz bugün. Saki geldi. Zalo geldi. Kemikler için Rüyamit, Edmonton, Yılmaz'a teşekkür ederiz. Adaşım Yılmaz. Kemikleri kaynatacağız. Sonra köpeklerimize sunacağız. Akşam yemeği olarak. Videomuza devam edeceğiz. Ateşimiz hazır. Kemikler için su kaynıyor. Şimdi ben kemikleri koyacağım. Kemiklerimiz şu şekilde. Biraz biraz da tuz atacağız buna. Bugün iştahla yiyecekler. Videoya devam edeceğiz. Ateşimiz için çalı çırpı ayarladık. Şunu da alalım. I, I came again. Köpeklerimiz burada. Gel. Çeto gel Çeto.
Yılmaz, burada Bulgarlar da bir paket un al lan.
Dur.
Onu yiyorlar bunlar.
Un da koyalım diyor arkadaşlar. Un da koyalım diyor. Ateşimizi harladık. Çoğaltacağız ateşi şimdi. Un da koyalım diyor arkadaşlar. Kemiğimiz kaynıyor. Tuz attım bu arada. Videonun çek video çekmediğim bir zamanda. Çeto. Çeto nerede Çeto? Çeto gel, gelmez. Ha, ateş var gelmez. Ateş var gelmez Çeto. Gel bakayım Çeto. Çeto gelmez. Gel oğlum gel gel, yemek yapıyorum sana gel. Saki gel.
Un alacağım şimdi marketten. Buna biraz da un katacağız. Katacağım daha doğrusu. Ateşimiz iyice canlandı. Köpekler gelmiyorlar. Ateşten korkuyorlar. Marketten un almaya gidiyorum. Çeto da benimle gelmek istedi. Çeto otur bakayım. Otur, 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 otur. Aslan Çeto. Gel hadi gel gidelim ama kapıda bekleyeceksin gel. Çeto kapıda bekleyecek. Ben unumu alıp geleceğim. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş. Bekle, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Çeto. Çeto bir kangal nasıl eğitilir? Bu videoda onu da görüyoruz. Bekle bakayım. Bekle. Otur. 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 Aslan Çeto. Londra'da var mı Çeto gibisi eğitilmiş kangal? Bekle orada. Bekle. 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 Otur. Otur. Otur bekle. Markete giriyorum. Orada bekle. Şimdi bekleyecek. Şimdi ben unumu alıp geleceğim. Unumuzu aldık. Çıkıyoruz. Çeto orada bekliyor. Görüyorsunuz. Eğitilmiş Çeto. Görüyorsunuz Çeto hala bekliyor. Aslanım Çeto sen var ya. Yok senin gibisi yok. Londra'da senin gibisi yok. Gel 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 gezeceğiz. Sonra gezeceğiz. Gel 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 oraya oraya oraya. Bak o sandı ki o tarafa gideceğiz. O sandı ki oraya gideceğiz. Kandırdık ama. Senin gibisi yok Londra'da. Gel bakayım. Sonra gideceğiz. Sonra gideceğiz. Sonra gideceğiz. Saki de burada bekliyor. Çeto seni götüreceğim sonra. Şimdi yemek yapıyorum size. Paçamız hazırlanıyor. Paça. İt paçası bu, it paçası. Birer birer tas da biz mi alsak ne etsek? Bizim oraların şivesiyle konuşuyorum da geyik olsun diye. Arkadaş diyor kendi kendini yakma da diyor. Un un da koyacağız buna. Su kaynadı Murat. Hepsini hepsini katayım mı onun?
Kemikleri ayrı mı vereceğiz?
Oo süper oluyor ha.
Kemikler kaynasın, kemikleri çıkarak öyle mi yapalım?
Arkadaş diyor ki hacı arkadaş kemikler. Oo taşıyor bu hacı, çabuk gel. Videoyu kapatmak durumundayım, taşıyor bu. Unumuzu katıyoruz. Karıştır biraz. Vallahi süper bir yal olacak. Kemik suyu, un. Müthiş. Yemeğimiz hazır. Yemeğimizin adı da kemik kunni. Kemik kunni yaptık bugün arkadaşlar. Soğumaya bıraktık. Sonra köpeklerimizi besleyeceğiz. Saki burada. Mal ciğer gibi oldu. Yemekler hazır. Soğumaya bıraktık. Çeto, Saki, Zalım. Çeto'nunkini görüyorsunuz. Pozitif ayrımcılık. Büyük büyük kapta veriyoruz Çeto'ya. Geri kalanını da yarın vereceğiz. Bunlar, bunlar soğuduktan sonra köpeklere vereceğiz. Afiyetle yiyecekler. Ee, eğer ortam müsait olursa bir kapanış videosu yapacağım ama bu şekilde de bitebilir. Çünkü yemeklerin soğuması uzun sürecek. Bekleyemeyebiliriz yani o kadar video için. Kara, hava karanlıklaşıyor, kararıyor. O yüzden belki yeme videosu yapamayabiliriz ama hazır bunu iştahla afiyetle yiyecekler eminim. Çünkü et suyu, un, kemik iştahla yiyecekler.